Sayın katılımcı firma temsilcileri, ihalemizi takip eden değerli komşularımız. Sitemizde bu akşam bir ilk gerçekleştiriliyor. Yönetim kurulumuzun oy birliğiyle aldığı karar gereğince bu ihalemiz ve bundan sonra sitemizde yapılacak olan bütün ihaleler sosyal medya platformumuz aracılığıyla canlı olarak yayınlanacak. Bilmenizi istiyorum ki ihale komisyonumuz yüklenici firmanın belirlenmesi aşamasında tamamen somut, objektif kriterleri dikkate alarak vicdanıyla karar verecek. Bu kapsamda en ufak bir şaibeye, dedikoduya ve yanlış anlaşılmaya tahammülümüz olmayacaktır. Bu açıklamaları yaptıktan sonra ihalemizin süreci nasıl yürütüleceği konusunda birkaç kısa açıklama yapmak istiyorum. Sonra ihalemize başlayacağız. İhale komisyonumuzun tercihleri doğrultusunda yazılı teklif, açık eksiltme ve pazarlık yöntemleri kullanılacak. Süreç içerisinde zaman zaman ihale komisyonumuz kendi içerisinde değerlendirmeler yapacaktır.